Merhaba arkadaşlar. Şimdi nasıl Roblox'a giriyorum? Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzda Yoğurt Kulesi diye bir şey oynuyoruz. Parkur. Biraz yukarıya baktığınızda 380 olduğunu görebilirsiniz. Biraz oynamış olabilirim. Sıkıntı olmaz sanırım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işte ve şimdilik arkadaşlar 0 TL ailemize katılmayı unutmayın. O zaman parkur yapmaca başlasın. Böyle daha iyi. Arkadaşlar şimdi proluğumu görüyorsunuz. Ben proyum. Hem de çok iyi. O kadar da pro olduğum söylenemez doğrusu. <laughs> Şurada bir kız var. Videomu görüntülüyorsa iyidir. Videomun içinde çünkü. Arkadaşlar beni böyle ismimi biliyorsunuzdur artık, Tekirdağlı Ege ben. İşte beni arkadaşlıkta bulanlar oyunuma katılabilir oynadığım sürece. Bu değil, buymuş. Evet, bu da değilmiş. Böyle bir kamera taktiği de var bunlar için arkadaşlar. Tavsiye ederim kullanmanızı, işe yarar. Ya Güneş! Arkadaşlıkta bulanlar beraberce oynayabiliriz. Belki videomun içine bile girebilirler. Tabii o kadar da ünlü değilim ama neyse. Biz de yavaştan gelişiyoruz işte. Normal YouTuber'lar gibi günde 15 tane abone kazanmıyoruz ama gelişiyoruz biz de. Geliştiğimiz kadar hızlı gelişiyoruz arkadaşlar. Güneş boşver. Birazdan 400. levele geleceğiz.
500.
Yalnız arkadaşlar 2025 yılınız mutlu ve kutlu geçsin.
Mutlu ve kutsuz geçsin.
Kutlu kutlu.
Kutsuz.
Kutlu.
Kutsuz.
Kutlu.
Rujlu geçsin.
Evet arkadaşlar, kızlar için rujlu, erkekler için de şey geçsin.
Eller yüzler yıkansın.
Şey geçsin arkadaşlar. Mutlu böyle veya şey geçsin işte. Ne yapayım?
Arabalı geçsin, gezen tozlu geçsin, gezmeyi sevenler için. Mutlu geçsin yani arkadaşlar. Şurayı nasıl çıkacağım ben? Heh, çıktım. O zaman arkadaşlar birazdan görüşürüz. Yalnız arkadaşlar 400. levele geçmişiz. Huhu, 400. levele geçtik. Hu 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 hu. La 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 la. Evet arkadaşlar, şimdi biraz gizlice video çekeceğim. Şu. <laughs> Daha sonra arkadaşlar. Bir de arkadaşlar aşağıdaki bildirimleri açmayı unutmayın. Ki attığım videolardan hemen haberdar olun. Ve videomu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Devam edelim. Arkadaşlar proluğum nasıl? Şeyi yazarsınız. Şeyi işte aman yorumlara yazarsınız. Yalnız kuşumuzun videosunu çekmiştim. Çok iyi bir kuşumuz var. Kuş ötmece sesi. Sustu. Yok. Bu kuleyi bitireyim arkadaşlar. Video bitecek. Uzun sürdüyse arkadaşlar çıkabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama like atmayı unutmayın. 2 dakikayı bitireceğim çünkü proyum arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Aşağısı uçurum. Burayı yapan ne kadar bunu emek verdi acaba? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Şimdi uçurumdan atlarken öleceğim.
Bu kadar da erken dememiştim ya. Neyse arkadaşlar. Bu arada günaydın herkese. Sabah sabah video çekiyorum. Evet arkadaşlar, kule bitti. O zaman takıldık biraz. Neyse sıfırlayalım hemen. Arkadaşlar bunu da başka bir video çekeceğim. 6 dakika olmuş, uzun. O zaman arkadaşlar 0 TL'ye ailemize katılmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız da attığım videolardan hemen dar olursunuz. Hemen dara bakın. Haberdar değil, hemen dar. Bay bay.